Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başlıkta da gördüğünüz gibi gülmeme challenge çekiyoruz ve ben sadece tek başıma mı çekeceğim? Ve gel İshak'cığım. Bugün İshak'la beraber çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Oğuzhan'ın e, Oğuzhan'ın en sevdiği arkadaşıyım. Ben ben de o, benim de onun en sevdiği arkadaşıyım. Ve ve ben burada annemsiz kalıyorum. Ama öyle yatıya falan değil. Sadece birkaç saatliğine kaldım. Şimdi siz bir ben bir sizin rahatınızı bozmayayım. Siz de hemen gülmeme challenge'ınızı oynayın.
Aferin. Hemen açalım arkadaşlar. Ya ben de iyice öğretmen oldum. Aferin falan dedim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen, kaybedersin.
Tamam.
Bu videoda üç tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviye ile başlayalım. üç, iki, bir.
Arkadaşlar zorlar benim için kolaydır.
Evet.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bunda hiç komiklik yok. Bunda da yok.
Bam, bam, bam. Bunda da hiç komiklik yok.
He. Sadece bardak kırılıyor. <laughs> Sen de desene bilme.
O ne lan?
<laughs> Bunda hiç komiklik yok. Bardak düşmüş sadece.
Harbi.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like.
Geçemedim.
Evet geçtim.
Güldük ya.
Evet geçemedik. Aga be. Ama ama orta
Kim bilir zor nasıl?
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma
kolay ya.
Hmm.
var.
Orta kolay ya.
üç, iki, bir.
Orta kolay ya.
Oğlum hep silahla alakalı bir şey var. Bunda komiklik yok. Adam kedi oldu.
Adam gülme krizine girdi.
Hiç görmedim.
Hiç görmedik.
Asla görmedim.
Aslında hiç komik değildi. Bilerek güldüm.
Adam, adam çok tatlıydı ya.
Bilerek güldüm aslında. Adam bayılma şakası yaptı.
Maşallah.
Ne? Ne? Hiç ses çıkarmıyor be.
Cinler geldi. Hiç ses çıkmadı.
Ne oluyor oğlum?
Bu ne? Kaydırak.
What's your craziest college experience?
Eyeliner. Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor?
Hortlak mı geldi?
Ne oluyor lan?
Ben nereden bileyim? Har, har, har.
<laughs> Oğlum ses ne? Suya düştü. Kırsaydın.
Ne oldu? Ben hiçbir şey görmedim ki. Ben kumandaya bakayım.
Şey kırıldı.
Ha, kırıldı.
Ne oluyor lan?
Bunlar ne yapıyor?
<laughs> Abo.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Geçtim.
Geçtik geçtik.
Geçtim. Zor seviye.
Şimdi en zor seviye.
Zorlar bize kolay ya.
üç.
O sırada kolay da gülmüştük biz.
Kolay.
Allah.
Kolay çünkü bizim için zor. Dinozora bak.
Zor bizim için kolay. Harbi ama kolay çok zordu.
Ne oldu? Bu nasıl öyle bağırabiliyor ki? Tipe bak adamın. Ne bağırıyorsun? Oha. Adam ördek oldu.
Bu ne oğlum?
Ben gülmeyeceğim ki.
Ben de.
Bu ne oğlum, dondurmayı çocuğu adamın ayağına sürüyor.
<laughs>
Adam öldü lan. E bunun tipi herhalde komik olacak. Ama hiç komik olmadı bunun tipi.
Ha, bu ne?
Ağzı çenesinde adamın.
Hmm. Hiç komik değil ki. Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Nasıl yapıyor oğlum?
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedi mi?
Adam davul çaldı. Kolaymış.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.